Allahu Ekber.
Herkes görüyor mu kendini burada? Şimdi hadi anlatın bakayım, niye namaza geldiniz?
Allah sevdiğimiz için.
Evet.
Aferin. Başka?
Bir de ölmüşler ölmek için. Sonra benim
Abi bir de peygamberimizi sevdiğimiz için.
Aferin oğlum, görüyor musun? Evet. Peki siz cenaze namazını görüp de mi geldiniz yoksa birisi mi çağırdı?
Duyduk.
Hayır,
Biz okula gelmek için. Servisi bekliyoruz burada.
Aferin size.
Biz de namaz kıldık.
Bakın bakayım oraya, bir resim çekelim hadi. Ben bu videoyu sosyal medyada paylaşayım mı? İnsanlara anlatayım mı? Çocuklarımızın namaz kıldığını. He? Anlatayım mı?
Anlat abi.
İster misiniz?
Anlat.
Aferin. Her zaman namaz kılacak mısınız?
Sosyal medyaya çıkarız.
Aferin size. Hadi bir el sallayın bakayım buraya.